Evet, ilk dersimiz kök bilgisi. Heh.
Kiş demedi kökü.
Kiş.
Kiş diye bir kök mü var lan?
Oğlum ne oluyor lan? Beni nereden duyuyor bu?
Duyarım. Kulağımla da duyarım, gözümle de görürüm, saçını da yolarım.
Ee, tamam, matematik dinleyelim. Matematik dinleyelim.
Eksi altı sıfırdan kökler toplamı eksi b bölü a'dan hocam cevap beştir.
Beştir.
Kusura bakma da nah beştir.
Tamam, e, tarih. Tarih.
Sultanahmet Camii'nin mimarisinde Batı'nın etkisi var mı yok mu?
Var.
O var diyen ağzının üstüne bir tane çakarım, küreğiyle ayakkabıyla bir tane vurun.
Oğlum ne oluyor lan?
Sana ne diyorum ben? Bu dönem Batı'nın etkisi yok diyorum ben.
Ee, tamam, iyilik ekleri, iyilik ekleri.
İlk gelen, bak ilk parmak, ilk gelen iyilik.
Tamam.
Sonraki hal kaynaştırma.
Oğlum bu öğretmenlere bak ne güzel lan. <laughs> Unutmazsın oğlum bu bilgiyi bir daha.
Sonraki hal kaynaştırma.